Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı sofralarınıza gerçekten çok yakışacak mini mini çok lezzetli ekmekler yaptım. İsterseniz pazar kahvaltısında yapın, isterseniz çay saatlerinizde yapın. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu çok şirin ekmekleri nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip ekmeğin hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı kuru maya ekliyorum. Şöyle elimle karıştırdıktan sonra kalan malzemelerini ekliyorum. Bu aşamada şeker ve mayanın tamamen erimesi gerekiyor. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Eğer isterseniz sıvı yağ yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tekrar şöyle biraz elimle karıştırdıktan sonra biraz un ekliyorum ve eklediğim unun üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Eklediğimiz sıvı malzemeler tamamen kaybolduktan sonra içerisine küçük küçük doğradığım yarım demet maydanoz ekliyorum. Ben maydanoz kullandım. Sizler isterseniz dereotu da ekleyebilirsiniz. Maydanozun üzerine de biraz un ekliyorum ve tekrar hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamur için toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen unu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyelim. İlk etapta hamuru yoğururken elimize yapışmalar olabilir. Kesinlikle un ilave etmeden yoğurmaya devam edelim. Sizler de göreceksiniz ki yoğurdukça hamur kendiliğinden elimizi bırakıyor. Şöyle güzel kıvamlı bir hamur yoğurduktan sonra bardağın dibinde kalan sıvı yağı da her tarafına gelecek şekilde sürüyorum ve üzerine bir kapak kapatıp mayalanması için 30 dakika beklemeye alıyorum. Evet, yaklaşık 30 dakika kadar dinlendirdiğim hamur istediğim kıvama geldi ve öncelikle kasenin içerisinde biraz havasını aldıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum. Masanın üzerinde toparlarken kesinlikle çok fazla un eklemeyelim ve şöyle biraz toparladıktan sonra iki eşit bezeye bölüyorum. Hazırladığımız hamurun kıvamı oldukça yumuşak olduğu için elinize yapışabilir. Çok az un serpip bezenizi yapabilirsiniz.
İki eşit beze yaptığım hamurların bir tanesini alıyorum ve hiç bekleme yapmadan açmaya başlamadan önce şöyle elimle biraz bastırıp daha sonra oklavayla büyütüyorum. Ben açarken oklava kullandım ama tabii ki de sizler isterseniz aynı işlemi merdane ile de yapabilirsiniz. Gerçekten hamurun kıvamı çok güzel olduğu için hiç yormadan saniyeler içerisinde açılıyor. Kenar kısımdaki kalınlıkları oklavayla düzeltip eşitliyorum. Açtığım hamur istediğim büyüklüğe geldikten sonra benim çocukluktan kalma su içtiğimiz bu şekilde tasım var. Onunla ekmekleri kesiyorum. Sizler de evinizde bulunan herhangi bir kase ile aynı işlemi yapabilirsiniz. Kenardan çıkan hamur parçalarını da avucumun arasında toparlayıp yumak yapıyorum ve onları da daha sonra aynı şekilde ekmek yapıyorum. Biz ikinci bezeyi açarken bu kestiğimiz ekmeklerin üzerini kapatalım ki kabuklanma yapmasın ve daha güzel mayalansın. Evet, ikinci bezeyi de aynı şekilde açıp hazırlıyorum. Evet, sizler ikinci yumağın yapılışını izlerken ben de sizlere burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek çok teşekkür ederim. Evet, ben de bu arada ikinci yumağın ekmeklerini sizlere göstermek adına daha küçük kaseyle kestim. Evet, bütün ekmekleri aynı şekilde hazırladıktan sonra sıra geldi pişirme aşamasına. Ekmekleri pişireceğim tava ısındıktan sonra ekmekleri içerisine alıyorum. Bu aşamada tavanın güzel bir şekilde ısınması gerçekten çok önemli. Bu pişirdiğim ekmekler büyük tasla kestiğim ekmekler. Dediğim gibi sizler ekmeğinizin boyutunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ekmekleri pişirirken bir tarafının tam pişmesini beklemeden çevire çevire kızarana kadar pişirelim.
Bu şekilde tavada gözleme ya da ekmek yaparken ocağın altının ne çok yüksek ne de çok kısık olması gerekiyor. Eğer ki çok yüksek yaparsak ekmeklerimizin dışı yanar ve içi çiğ kalabilir. Eğer ki çok kısık ateşte de pişirirsek tavanın içerisinde ekmeklerimiz donar ve kesinlikle güzel bir şekilde pişmez. Eğer isterseniz bu ekmeğin hamurunu akşamdan yoğurup sabah da kalkıp çabucak açıp çay demlenene kadar pişirebilirsiniz. Dediğim gibi ben bugün hamurun içerisine maydanoz ekledim. Ama sizler isterseniz dereotu ya da haşlanmış patates de ekleyebilirsiniz. Gerçekten ikisi de çok lezzetli oluyor. Bunlar da küçük kaseyle kestiğim ekmekler. Sizin de gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Evet, bütün ekmekleri aynı şekilde pişirdim ve daha sıcakken üzerine tereyağı sürüyorum. Gerçekten tereyağı da çok yakışıyor. Tereyağını da sürdükten sonra başka hiçbir katığa gerek yok. Yanına güzel bir çay alın ve afiyetle tüketin. İnanın nefis oluyor. Evet, bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Sizler ekmeklerin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.